Merhaba sevgili izleyiciler. Hayatınızda çok çalıştığınızı, çabaladığınızı ama kazancınızın bir türlü berekete dönüşmediğini hissediyor musunuz? Sanki evinizin enerji kapıları kilitlenmiş gibi mi? İşte bugün binlerce yıllık kadim öğretilerden süzülüp gelmiş, evinizin bolluk kapılarını ardına kadar açacak, sadece maddi değil, manevi kazancınızı da katlayacak sırları açığa çıkaracağız. Bu sadece bir dekorasyon meselesi değil, bu evinizle kurduğunuz enerji köprüsünün gücünü fark etme yolculuğu. Evimiz, kişisel enerjimizin ve finansal sağlığımızın aynasıdır. Eğer evdeki enerji akışı tıkalıysa, hayatınızdaki bolluk akışı da tıkanır. Kadim uygarlıklar, yaşam alanının düzenlenmesinin refahın anahtarı olduğunu biliyorlardı. Bu bilgiler, Çin'deki Feng Shui'den, Hindistan'daki Vastu Shastra'ya ve Anadolu'nun bereket inançlarına kadar uzanır. Biz bu bilgileri birleştirerek evinizi gerçek bir bolluk mıknatısı haline getireceğiz. Sadece 3 basit adımda evinizdeki para akışını nasıl değiştireceğinizi öğreneceksiniz. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizden emin olun çünkü en güçlü ritüel en sonda sizi bekliyor. Hazırsanız ilk ve en kritik adımla başlayalım. Giriş kapısı ve tıkanıklık enerjisi. Kadim bilgiler der ki, evin giriş kapısı, bolluğun içeri girdiği ağızdır. Yani çi veya prana dediğimiz yaşam enerjisinin giriş noktasıdır. Eğer bu kapı tıkanık, karanlık ya da zor açılıyorsa, bolluk enerjisi de evinize girmekte zorlanır. Adım 1. Giriş kapısı. Kapınızın önünü her zaman temiz tutun. Ayakkabı yığınları, eski gazeteler veya kırık saksılar derhal kaldırılmalı. Kapının zilinin çalıştığından, kilitlerin yağlandığından ve kapı numaranızın net okunduğundan emin olun. Girişin hemen karşısına bir ayna koymak, gelen enerjiyi doğrudan geri yansıtabilir. Bunun yerine girişe taze çiçekler veya canlı bir bitki koyarak enerjiyi davet edin. İkinci kritik nokta, tıkanıklık enerjisi ve kırık eşyalar. Evinizdeki her bir gereksiz eşya bir enerji tıkanıklığı yaratır. Eski, kullanılmayan veya duygusal olarak bağlandığınız ama artık hizmet etmeyen eşyalar geçmiş enerjiyi tutar ve yeni bolluğun gelmesini engeller. Bu eşyaları bir an önce tasfiye edin veya bağışlayın. Özellikle kırık veya bozuk olan eşyalar, örneğin damlayan bir musluk, çalışmayan bir saat, çatlak bir vazo, kayıp veya eksik bolluğu sembolize eder. Damlayan musluk, finansal kaynaklarınızın sürekli aktığını ve kaybolduğunu gösterir. Bolluk enerjisinin evde tutulmasını istiyorsanız tüm sızıntıları ve kırıkları hemen tamir edin. Unutmayın, bolluk düzeni sever ve kaos bolluğu iter. Evinizdeki her bir köşeyi, özellikle de dolap içlerini ve çekmeceleri temizleyerek evrenin size yeni hediyeler göndermesi için yer açın. Bu eylem sadece fiziksel bir temizlik değil, aynı zamanda bilinçaltınızdaki hak etme enerjisini de güçlendirir.
Bolluk düzeni sever ve kaos bolluğu iter. Evinizdeki her bir köşeyi, özellikle de dolap içlerini ve çekmeceleri temizleyerek evrenin size yeni hediyeler göndermesi için yer açın. Bu eylem sadece fiziksel bir temizlik değil, aynı zamanda bilinçaltınızdaki hak etme enerjisini de güçlendirir. Şimdi geldik, bolluğu evinize çekmek için kullanılan kadim sembollere ve ritüellere. Bu bilgiler sadece fiziksel temizlikle değil, aynı zamanda niyetle de ilgilidir. Üçüncü adım, bolluk mıknatısları. Öncelikle mutfağınız. Mutfak, evin sağlığı ve refahı temsil eden kalbidir. Ocağınızı her zaman temiz ve tamir edilmiş tutun. Ocak gözlerinin hepsinin çalışır durumda olması, tüm gelir kaynaklarınızın aktif olduğu anlamına gelir. Buzdolabınızın her zaman dolu olması, evinizin kıtlık bilincinde olmadığını gösterir. İkinci önemli ritüel, baharatların gücü. Tarçın ve defne yaprağı, kadim zamanlardan beri bollukla ilişkilendirilir. Bir miktar tarçını bir kavanozda mutfağınızın görünmeyen bir köşesinde tutmak, eve tatlı ve sürekli bir akış çeker. Cüzdanınızın bir bölmesine kurutulmuş bir defne yaprağı koyarak, o cüzdanın asla boş kalmayacağına niyet edin. Bu ritüeli her ayın başında tekrarlayın. Üçüncüsü, renkler ve elementler. Evinizin güneydoğu köşesi, Feng Shui'de zenginlik ve bolluk alanını temsil eder. Bu alanda mor, altın veya derin yeşil gibi renkleri kullanın. Ayrıca bu alana su elementi, küçük çalışan bir masaüstü fıskiyesi veya ahşap elementi, sağlam bir bitki ya da ahşap heykelcik eklemek, paranın büyümesini teşvik eder. Son olarak ses ve titreşim. Bolluk sadece görmeyle değil, işitmeyle de ilişkilidir. Evde düzenli olarak sakinleştirici, yüksek frekanslı müzikler açın veya küçük metal rüzgar çanları kullanın. Metal, finansal gücü ve akışı temsil eder. Sabahları bolluk ve şükran olumlamaları yapmak, evinizin enerji titreşimini anında yükseltecektir. Evrene, ben almaya hazırım ve buna layığım mesajını gönderin. Bu ritüelleri uygularken, niyetinizin saf ve kalpten olması başarının anahtarıdır. Sevgili dostlar, evinizin bolluk kapılarını açacak bu kadim bilgileri artık biliyorsunuz. Unutmayın, büyük bir değişim bir anda olmaz. Tutarlılık sihirli değnektir. Bugün atacağınız en küçük adım bile bir ay sonra hayatınızda büyük bir fark yaratacaktır. Biriken eşyaları temizlemekle başlayın, kırık eşyaları tamir edin ve ardından mutfağınızın kalbini sevgiyle doldurun. Bolluk sadece paranın çokluğu demek değildir. Aynı zamanda yaşamınızdaki neşe, sağlık ve huzurun bolluğudur.
Tüm bu enerjiler birbirine bağlıdır. Eğer gerçekten evinizin bir bolluk mıknatısı olmasını istiyorsanız, bu ritüelleri bir kez yapıp bırakmayın. Onları bir yaşam tarzı haline getirin. Her sabah uyandığınızda evinizin size sunduğu güvenceye ve berekete şükredin. Şükran, bolluğun en güçlü çağırıcısıdır. Evren size her zaman inandığınızı verir. Şimdi sıra sizde. Hangi ritüeli uygulamaya hemen başlayacaksınız? Giriş kapınızdaki tıkanıklığı mı gidereceksiniz, yoksa cüzdanınıza bir defne yaprağı mı ekleyeceksiniz? Cevabınızı ve deneyimlerinizi aşağıdaki yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Bu dönüştürücü bilgilerin daha fazla insana ulaşabilmesi için bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki enerji dolu videomuzda görüşmek üzere. Eviniz bol ve bereketli olsun.